Bir Bi Kahve programından herkese merhabalar. Bugünkü konuğum fazlasıyla heyecanlı genç bir yetenek Enes Çubukçu. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bize Enes Çubukçu'dan bahseder misiniz?
Ee, yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz seksen altı Konya doğumluyum. Ee, babamın memur olmasından dolayı Niğde, Ankara, Diyarbakır ve en son Antep'te bulundum.
Evet.
İlkokul, ortaokul, lise, üniversite Antep'te okudum.
Şu anda da Antep'te yaşıyorsunuz.
Ee, şu Antep'te yaşıyorum. Antep Üniversitesi İktisat Bölümü mezunuyum. Ortaokulda bizim hocamız vardı, Türkçe öğretmenimiz. Bize hep şiir okuturdu. Ondan sonra üniversiteye geldiğim vakit Nurullah Genç'e merak sardım. İşte Nurullah Genç, Ahmet Günbay, Nurullah Genç ve Ahmet Günbay Yıldız'ın şiirlerini okudum.
Nurullah Genç, evet. Evet.
Ondan sonra ben de niye yazmayayım diye düşündüm.
Hı hı.
Şubat iki bin on gibi kitabı yazmaya başladım. yirmi yedi Mart iki bin on bir gibi ilk kitabı çıkardım.
İlk kitabınız hangisi? Bize ilk kitabınızı gösterir misiniz?
Aşkın Narı.
Aşkın Narı. <laughs> Bayağı dolu bir kitaba benziyor. Peki nasıl oldu? İlk kitapta yaşadığınız deneyimler, tecrübeleriniz, e, neler yaşadınız, neler hissettiniz? O zaman kaç yaşındaydınız mesela?
İşte o zaman yirmi beş yaşındaydım.
yirmi beş yaşındaydınız. Peki size bu şiirleri yazdıran e, yaşadıklarınız nelerdi? Yaşadığınız şeyler, aşklar mesela. <laughs>
Şimdi işte, e, eskiden ben içime kapanık biriydim. İşte içimi döktüm yani bu kitapta.
Evet.
Demek ki dedim yani yapılabiliyormuş.
Evet.
Onu şey yaptım yani.
Peki şey mi, hani daha öncesinde de mutlaka ki yirmi beş yaşında bunların hepsi birden var olmamıştır. Mutlaka ki öncesi vardır. Önceden not aldıklarınız olmuştur. Kaç yaşında not almaya başladınız?
Not almadım hiç ama şu vardı. E, benim babam öğretmen olduğu için, dershanede öğretmen olduğu için bunların işte yaz programı oluyordu.
Evet.
Ben hep katılıyordum ona.
Evet.
Ortaokuldan itibaren hep babamla katılıp kitap okuyordum.
Katıldınız. Hı hı.
O etkili okuduğum kitaplar demek ki yani not almasanız bile hafızanıza kazınıyor.
Öyle mi?
Tabii ki.
Hani ben genelde hani şiirler yazılırken ilham geldiğini, şarkı sözleri yazılırken...
Hayır, ben şimdi önce ilk kitapta esinlendim.
Evet.
Sonra kendi tarzımı yakalamaya çalıştım. İkinci kitapta yüzde elli kendi tarzıma kendimce yakaladım. Bunda bu kitap biraz esinlenme yani. Çünkü ilk kitap olduğu için normal yani bu esinlenmeyi normal karşıladım. Ama ikinci kitapta o bire benzememeye çalıştım birinci kitaba.
Bazen insanın hani kendini tanıması yaşadıklarıyla da ortaya çıkıyor ya da tercihleriyle insan kendini tanıyabiliyor. İlk kitabınızı hani tamamen kendi yaşadıklarınızdan yola çıkarak mı yazdınız? Kendinizi tanıdınız mı?
Evet. Daha tanıyamadım da ama yani yaşadıklarımı yazdım. Zaten şiirde öyle bir dezavantaj var. Yani yaşadıklarınızı yazıyorsunuz. Diğerleri olmuyor yani sadece.
O an esinlendiklerinizi yazıyorsunuz.
Evet.
Mesela daha çok hangi vakitler yazıyordunuz?
Yani şu geceleri yazıyorum genelde.
En çok geceleri mi ilham geliyor?
Evet, geceleri.
<laughs>
İlham her zaman geliyor da yani geceleri yazıyorum.
Şey yapıyor musunuz peki, hani hep ben duyarım, yanınızda bir not kağıdı, not defteri taşımıyorsunuz?
Hiç işte e, hiç taşımıyorum. Bu kitabı yazdığım vakitte hiç not taşımadım.
Daha çok hani e, aşkın narı demişsiniz de o dönemler yaşadığınız büyük bir aşk mı vardı? <laughs> O, ondan esinlenerek mi yazdınız?
Evet vardı. Evet.
Bunun içinde peki bize en çok hafızanızda kalan bir şiir var mıdır?
Var.
Onu okur musunuz?
İlk şiirim kitaba yazdım. Leyla. Aşkının hayali yaktı içimi. Leyla, seni aramışım şu garip çöllerde. Bir ümit ile seni beklemişim. Ne yaptımsa seni bulamamışım Leyla'm. Aşkının uğruna ne sarp yokuşlar aşmışım. Leyla'm, senin aşkınla yanmışım, tutuşmuşum. Aşkıma ne zamandır bir karşılık aramışım. Heyhat, bir sevda yolu, sevda boyu yol bile alamamışım. Sadece Leyla'ma sunayım diye kimsede olmayan bir sevda aramışım. Geç fark etmişim. Vuslat hayal, Leyla yalanmış. Asıl sevda Allah'a olan sevdaymış diye.
Oh. Neden böyle bir düşünceye vardınız?
Ee, işte Şubat ayında bir ev, öğrenci evinde oturuyordum. Bu şiiri yazmaya karar verdim. üç saatte yazdım bu şiiri. Düşündüm, taşındım. üç saatimi aldı.
O zaman e, hani aşık olduğunuz kişiden ayrılmış mıydınız?
Yok. Bazen onu yapıyorum ben, farz ediyorum. Hadi ayrıldım farz et gibisinden.
Hı hı. Acı çektiğiniz bir anda öyle bir şey düşünüyorsunuz herhalde.
Evet. O düşünce. Bir de ilk yazdığım şiir Şubat iki bin onda sona koydum.
Evet.
Kitabın en son şiiri olarak koydum.
Bu kitapta.
Evet.
Bu kitap yani tamamen bir yıl içinde sizin e, size işleyen yaşadıklarınız hepsinin harmanlaştığı bir kitap.
Evet. Evet. Şubat, Şubat iki bin ondan işte Ocağa kadar bir ay.
Aslında çok büyük bir hani e, deneyim diyeyim, cesaret diyeyim. Hani bir kenara böyle işte not edip edip de hani genelde yazarlar daha sonra bir kitapta bütünleştirirler.
Ee, şöyle yaptım ben, onu söylemedim de. Benim Nurullah Genç'in bir kitabı vardı. O kitaptaki şiirleri sürekli ezberliyordum.
Evet.
Ezberli ezberli. Onlar esinlenip çıkardım bu kitabı yani. Esinlenme çok yani.
Hı hı. Peki hani e, kendinizden de mutlaka işte doğaçlamalar da oluyordur. Hani biz de bir şarkı dinleriz, bir kitap okuruz, o kitaptan mutlaka esinleniriz. Mutlaka ki herkesin hikayesi bir diğerine benzer ama konular farklıdır. Sizinki de sanırım biraz öyle doğaçlama olmuş.
Evet, bu kitapta öyle.
İkinci kitabınız Kelebek Misali mi?
Kelebek misali. Burada işte ilk dört bölüm sitem. Ondan sonra kendime söz verdim. Sitemle ilgili yani bir şey yazmayacağım diye.
Hı hı.
Ve yazmadım yani. Sitemli bir şeyim yok.
Burada pek sitem yok yani.
İlk dört bölüm.
Sonra sistemi bitiriyorum.
Evet.
İşte bu kitabı örneğin bir, bir bölümünü Rize'de yazdım.
Hı hı.
Rize'ye gittim.
Evet.
Çayeli'nde yazdım.
Hı hı.
Gönül bölümünü, beşinci bölümü.
Evet.
Biraz son bölümünde yine birazını orada yazdım.
Hı hı.
Bazen böyle dışarı çıkıyorum yani kitap yazmak için. Ama şöyle bir şey, şimdi e, yazdım. Birazını da Rize havasını alıp evde yazdım. Normalde ben dışarıda bir şey yazmıyorum. O da şeyimi bozdum.
Yazmıyorum derken hani o anki e, şevkiniz mi kaçıyor dışarıda olduğunuz zaman?
Yok, biriktiriyorum ben genelde. İçi, evet, hafızada.
Hafızada mı yine biriktiriyorsunuz? Abi ben bunu hani ilk defa sizden duyuyorum şu anda ve çok etkisinde de kaldım açıkçası.
Evet.
Tabii bunu konuşmak isterim. Çünkü genelde hani ben hep duyuyorum. Mutlaka ki biraz önce de bahsettim. Bir yerde not olarak tutulur. Hatta daha sonra şiirler yarım kalır. Bir üzerinden geçilir.
Ben şimdi işin ilginç tarafı şu anki örneğin şiirleri iki dakika, üç dakikada yazıyorum. Ama normalde birikiyor yani. Ben örneğin şu an en son, şimdi konudan konuya atlıyorum ama şu an en son yazdığım kitabı ben bir buçuk seneden beri yazıyorum ama görseniz üç ay ara vermişim.
Yok hayır. O aradan sonra tekrar devam ediyorsunuz.
Tekrar başlamışım. Bir üç ay daha ara vermişim, tekrar başladım. Şimdi tekrar ara verdim de başladım.
Evet, e, mesela bir önceki kitabınızda mı, bu kitabınızda mı e, bir şiiriniz vardı. Hatta isimlerin e, ilk harflerinden oluşan şiirleriniz vardı.
Evet.
Genelde onu da zaten hani sizin gibi böyle birden hani yazabiliyorum diyen e, şairler de yazıyorlar.
Şimdi ben onu denedim. Örneğin Kelebek misalinde birazcık bütünde sıkıntı oluyordu. Üçüncü kitapta yavaş yavaş geliştim çünkü zor.
Geliştirdiniz.
Yani akrostiş şiirlerde bu havayı yakalamak zor. Çünkü belli bir kalıba göre yazıyorsun. O kalıbın dışına çıkamaman lazım. Ama ben...
Bir de bir harfte kalıyorsunuz. Mesela bir e, ismin baş harfinden yola çıkarak orada ne yazabilirsiniz?
Evet. Evet.
Bir de o şiirin içeriği var. E, sizi etkilemesi tabii çok önemli.
Evet. Bir de şöyle bir ilginçlik daha var. Örneğin ben şarkı dinleyerek yazıyorum ama kesinlikle şarkıdan etkilenmiyorum.
Mesela kimleri dinlersiniz?
Herkes dinliyorum ya.
Hangi tarz müzikleri dinlersiniz?
Her türlü dinliyorum, yine bir şeyim yok. Yani bam telimi sızlatması lazım. Sızlatırsa herkes dinliyorum. Örneğin Tan, Tan'ın son şarkısını dinlemiştim. Öyle şu an kitabı yazıyorum.
Evet.
Şu an son kitabı. Yani
Yani bir tam dinliyorsunuz. Onun dışında eskilere dönersek var mı?
eskilerden
Dinler misiniz?
yok, Emrah'ın Emrah'ın yeni vardı. İsmini unuttum. Onu dinliyordum.
Evet.
Yani Yaşar İpek.
Yaşar İpek.
Yani demek istediğim bam telime dokunursa
Yani her tür müziği dinlerim diyorsunuz.
evet, arıyorum yani kitaba yazacak şarkı arıyorum.
Öyle mi?
Etkileyecek, bam telimi sızlatacak böyle.
Şu an yeni kitabınızdan bahsediyoruz.
Altıncı kitabı yazıyorum şu an.
Öyle değil mi?
Evet.
E, kitaplarınızın kapakları çok etkileyici. Hani etkileyici derken şöyle söyleyeyim. E, hepsi birbirinden farklı. Kitaplarınızın kapağını siz mi seçiyordunuz?
Ee, kapağını ben seçiyorum işin kötü tarafı. Yayın evleri. Bir de hepsinde tarz farklı.
Kötü tarafı derken?
Yani hayır, şimdi biraz takıntım var. Ya, işte yayın evinin kapağını fazla beğenmiyorum.
E, bu şeyle mi alakalı? Hani yaşadığınız şehirdeki matbaa ya da sizin başka bir şehre sipariş verişinizle mi alakalı?
Yok.
Yaşadığınız sıkıntı.
Yani yaşadığım sıkıntı kendi takıntılarım yani.
Mesela?
Ya işte örneğin şu kere Şiirden Hayatları söyleyeyim.
Evet.
Ee, Şiirden Hayatları kapak tasarımında şey düşündüm. Ee, doğrusu fazla bir şey düşünemedim. Bizim bir tane arkadaş vardı. Kız arkadaş.
Hı hı.
Onun arkadaşının arkadaşı.
Evet.
Ona fikrimi ilettim. O da işin ilginç tarafı işte bir iki sene önce Adana TÜYAP'a gelmiştim.
Hı hı.
O zaman kapak düşünüyordum. Yani kap, kapağı arkadaş tasarlattım.
Hı hı.
Yani içerikle kapak uyuşmuyor. Yani yayın evinde.
Hı hı. Siz o sıkıntıyı daha çok yaşıyorsunuz.
Öyle bir sıkıntı. Evet, evet. Örneğin şu an so kitap çıkacak Nisan ayında. Ben isimde bile sıkıntı çık çıkıyor. Yani yayın evi birazcık piyasa ismi istiyor.
Öyle mi?
Evet, piyasa ismi, ismi istiyor. Ben istemiyorum.
E, bu defa şey gibi oluyor o zaman. Hani siz içinizden gelenleri tamamen yapıyorsunuz. Bu iş tamam oldu, bitti.
Aynen.
Kitabımın şekli ya da içeriği budur diyorsunuz.
İki sene, iki, iki senedir üzerine durduğum bir kitap.
Kapağı da böyle olmalı diyorsunuz.
Yani ismi de hemen ben vermiyorum zaten.
O kadar emek sarf ediyorsunuz. E daha sonra yayın evi.
Bir de o kadar da reklam yapıyorsunuz. Yani is, isim olarak.
Evet.
Sonra diyor yayın evi o isim olmasın.
Peki onlar daha çok hani satış kısmında oldukları için.
Evet. Ama ben diyorum işte yayın evine kapağı yaptığım vakit diyorum isim bir şekilde ön plana çıkar. Bu kapakla da göründüğü gibi.
Ama peki şöyle bir şey olmuyor mu? Zaten ödemeyi yapan sizsiniz, ücreti veren sizsiniz.
Bu kez farklı ama bu telifli olacak, ücretsiz olacak bu kitap.
Öyle mi?
Evet.
Ha, telifli olunca mı onların da talepleri oluyor?
İki. Evet, sonra tabii ama sözleşmede öyle bir şey yok yani. İsim noktasında bir şey yok. Sadece içerik noktasında.
Ya ba- bayağı meşakkatli yani. Öyle dışarıdan göründüğü gibi değil.
Evet.
Mesela ben size sorduğumda işte kaç tane kitabınız var? <laughs> Bu biraz böyle hani bizim birden konuya girmemiz ama sizin bu kitapları yazarken yani bayağı epeyce yol kat ediyorsunuz, emek sarf ediyorsunuz.
Evet.
Hani çok meşakkatli.